Rahmet, bereket ve bağışlanma ayı olan Ramazan ayını Bolu olarak huzur içerisinde geçirdik.
Bolu Valiliğince Ramazan Bayramı dolayısıyla bayramın ilk gününde Kent Meydanı'nda bayramlaşma programı düzenlendi. Bayramlaşma törenine Bolu Valisi Aydın Baruş, AK Parti Bolu Milletvekilleri Ali Ercoşkun ile Fehmi Küpçü, Garnizon Komutanı Piyade Kurmay Albay Muammer Alper, Bolu Belediye Başkanı Alaaddin Yılmaz, Vali Yardımcıları, İl Emniyet Müdürü İbrahim Özel, İl Jandarma Komutanı Albay İsmail Güzel, AK Parti İl Başkanı Nurettin Doğanay, daire müdürleri ve vatandaşlar katıldı. Bolu Valisi Aydın Baruş ve beraberindeki protokol bayramlaşma programına gelenleri karşılayarak onlarla tek tek bayramlaştı. Törende bir konuşma yapan Vali Baruş, Ramazan ayının Bolu'da huzur içerisinde geçtiğini ifade etti.
Ramazan ayında yoksullara, fakirlere kol kanat geren tüm sivil toplum kuruluşlarımıza, vatandaşlarımıza, iş adamlarımıza çok çok teşekkür ediyorum. Bolu bu bakımdan gerçekten şanslı bir il, hayırseveri çok olan bir il. Ama bu geleneği Ramazan ayından sonra da devam ettirsek çok iyi olur diye düşünüyorum.
Kent meydanındaki bayramlaşmanın ardından protokol üyeleri ilk olarak huzurevi sakinlerini, ardından da Bahçelievler Polis Karakolu'nda görevli polis memurlarını ziyaret etti.